Evet sevgili dostlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün siz sevgili dostlarımızla birlikte on dördüncü haftanın Spor Toto tercihlerini değerlendireceğiz. on beş tane maç çıkarttık yine mecburen. Geçtiğimiz hafta on dört tane maç vardı biliyorsunuz. Her maç maç ertelenmişti sel felaketinden dolayı. Onlara da geçmiş olsun diliyoruz. Ee, ben bu haftaki bütçemi söylüyorum. iki bin kırk sekiz T L. Geçtiğimiz hafta devretmişti. Bakalım bu hafta nasıl bir sonuç alacağız. Ee, enteresan da sürprizler olmuştu. Ee, olağanüstü maçlar olmuştu. Bakalım bu hafta da neler olacak hep beraber göreceğiz. <coughs> Ee, soru ve görüşleriniz, saygı çerçevesi içerisinde eleştirileriniz varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Aynı zamanda sizlerin beklentisi olan maçlar. Mesela on beşli liste de yapabilirsiniz aşağıya. Ben oynuyorum çünkü. Mesela geçtiğimiz haftada, e, yani on üçüncü hafta değil on ikinci hafta bir tane dostumuz yapmıştı. O on dörtte kalmıştı. Ben onun listesini oynamıştım. Mesela liste de yapabilirsiniz on beşte on beş. Maçları yazmadan sırasına göre, yani buradaki sıraya göre e, de yapabilirsiniz kendinizi yormadan. İşte bir sıfır, iki, bir iki, iki, bir falan diye. E, ya da patlamasını beklediğiniz maçı direkt de yazabilirsiniz yorumlar kısmına, tamamen tercih sizlerin. Pek fazla vaktinizi almayayım. Spor Toto'da reklam yok, şu yok, bu yok. Dümdüz gidiyoruz biliyorsunuz. E, vaktinizi almadan, ki zaten vaktinizi de almak istemiyorum. Bu hafta e, yine biraz devretme ihtimali yüksek bulduğum e, bültenden bir tanesi. Yani olağanüstü skorlar, sonuçlar çıkabilir. Özellikle de bizim Süper Ligimizde. Ekrana yansıtmışız her şeyi. Ee, o zaman başlayalım. Evet, Kasımpaşa Kayserispor karşılaşması sevgili dostlar. Ee, Kayserispor'da biliyorsunuz geçtiğimiz hafta önemli bir kayıp oldu. Beraberlik Adana Demirspor'la, yani e, yenmen gerekiyordu. Hatta bu iki takım da Adana Demirspor'a puan kaybetti. E, Kasımpaşa kendi evinde berabere kaldı. Kayseri kendi evinde berabere kaldı. Kasımpaşa kendi evinde son saniyede yediği golle. Bak bu Beşiktaş'ı yenen Kasımpaşa arkadaşlar. Galatasaray'la berabere kalan Kasımpaşa. Yani bu kadar enteresan, garip bir lig. Aslında bunlar Premier Lig'de de oluyor. Ama bizde farklı şekilde oluyor. Onlar da farklı şekilde oluyor. Kamera sallanmış olabilir biraz. Kusura bakmayın, hakkınızı helal edin. Ee, şimdi bu pek fazla durmadan hemen geçeceğim. Cuma günü. Umarım yanıltmaz beni. bir veya iki diyorum. Maçın beraberlikle sonuçlanmayacağını düşünüyorum sevgili dostlar. bir veya iki diyorum. Ee, Antalyaspor Bodrum e, Futbol Kulübü'nü ağırlıyordu. Ben Bodrum'un kazanacağını düşünüyorum burada. İki tarafında kalacağım ama biri de ekleyeceğiz tabii ki. Maçın beraberlikle sonuçlanmayacağını düşünüyorum. bir ve iki, yani bir galip çıkacak. Ben bunu yüzde yetmişte Bodrum yazarım abi. E, geçtiğimiz hafta da Bodrum'a kazanarak gitmiştim biliyorsunuz. on kişi kalmasına rağmen güzel bir mücadeleyle beraberlikle sonuçlandı. bir ve iki dedim. Bu arada bunların herhalde başkanlar mı bir şeyleri aynıydı diye hatırlıyorum ya. Bu Antalya ile Bodrum'un. Yani her türlü film çıkabilir buradan abi, onu söyleyeyim.
E, Hatay Spor'la Gaziantep Futbol Kulübü e, karşılaşıyordu sevgili dostlar. Yine beraberlik beklemediğim maçlardan bir tanesi. E, Hatay Spor'un artık kazanması lazım. Kazanmaya oynaması gerek. Beraberlikle hiçbir şekilde uzaktan yakından alakası yok. Biraz Selçuk Hoca beraberliği burada koruyabilir maçın son dakikalarına doğru. Ama önde olan tarafında yine Antep olacağını düşünüyorum o son dakikalarda. Ee, yani bir ve ikide kaldık sevgili dostlar. Adana Demirspor Eyüpspor'u ağırlıyordu. Burada mecburen iki diyeceğim. Paramı başka türlü harcayamam. İsteyenler eğer sürpriz bekliyorlarsa yanına koyabilirler. Ama Eyüp eğer bu takımı yenmiyorsa ben bu ligde yani Eyüp konusunda da başka bir şey ararım. Rize Spor Trabzonspor karşılaşması güzel bir derbi olacağını düşünüyorum. Her zamanki gibi keyifli ve bir tarafın kazanacağını düşündüğüm maçlardan bir tanesi. Trabzonspor büyük ihtimalle galibiyete daha yakın gibi dursa da bir ve ikiyi alıp geçiyoruz burada. Göztepe Konyaspor karşılaşması vardı. Ee, ben sıfır iki diyorum. Konya'nın kaybetmeyeceğini düşünüyorum. sıfır iki ile burayı geçiyorum. Konya bence Göztepe'ye karşı kaybetmeyecektir. Galatasaray Samsunspor karşılaşmasına e, bir ve sıfır diyorum. Maçtan aslında beklediğim skor beraberlik ama biri de yanına yazdım yine de Galatasaray kendi evinde diye bir ve sıfır diyorum. Ee, Başakşehir Beşiktaş maçına iki diyorum. İsteyenler yanına tabii ki de sıfırı ekleyebilir ama ben Beşiktaş'ın Başakşehir'i yeneceğini düşünüyorum. Onu söyleyeyim. Hani kötü futbol oynamasına rağmen isteyenler yanına e, sıfır da ekleyebilirler. Fenerbahçe Sivasspor maçına direkt bir diyoruz. Fenerbahçe'nin rahat bir galibiyet alacağını düşünüyorum. Mainz Dortmund maçına geldiğimiz zaman bir ve iki diyorum. Maçın beraberlikle sonuçlanmayacağını, böyle dört üçlük bir skor çıkacağını düşünüyorum. Bunu iddiada belki değerlendiririz. Hafta sonu bültenimiz. E, Cuma bülteni geldi zaten. Paylaşacağım onu Perşembe gününden, yani bugünden. Ama e, Cumartesi bültenini e, Cuma gününden paylaşacağım. Onun da altını çizelim. Çünkü o de, de, detaylarına sonra gireriz onun. Dortmund maçına bir iki dedik. Nice Lille maçına şövalye diyorum abi ben. Başka da hiçbir şey demiyorum. sıfır iki diyorum. Bakın şövalyeden dolayı sıfır. Abi Juventus maçında da ne top oynadı. Bu nasıl bir kalecidir abi? Bu nasıl bir kalecidir baba maşallah ya. Yani aynı performansı önümüzdeki sene de yaparsa bu adam gider Premier Lig'e. Öyle bir kaleci abi. Brighton City karşılaşması sevgili dostlar. City'nin kazanacağını düşünüyorum Brighton karşısında artık e, vakti gelmiştir diye. E, mesela ne demiştim ben City'ye şey maçında, Lisbon maçında bir sıfır çifte şans. Yüreği yiyen varsa versin. Liverpool Aston Villa karşılaşması vardı biliyorsunuz. Liverpool'un kazanacağını düşünüyorum. Her zaman yanındayız Liverpool'umuzun. E, hafta içi de bize kazandırdı. Teşekkür ediyoruz kendine. Mallorca Atletico Madrid karşılaşmasına sevgili dostlar. E, Atletico Madrid'in burada kazanacağını düşünüyorum. Paris deplasmanlarına galibiyetle döndüler. Atalanta Udinese karşılaşmasına da Udinese'nin kaybetmeyeceğini düşünüyorum. sıfır iki diyorum. Bakın sıfır iki. Atalanta karşısında Udinese'nin kaybetmeyeceğini düşünüyorum. sıfır iki ile burayı da geçiyorum. Belki de e, çok fazla ters düştüğümüz konular vardır ama bakalım. Benim listem bu şekildeydi sevgili dostlar. Umarım e, faydalı ve başarılı olmuş olur. Olmasa da sağlık olsun. Spor Toto bu işin keyif kısmındadır. Bu hafta hızlı bir Spor Toto yapmak istedim. Çünkü vakit yok. Mesela şimdi gireceğim, Cuma bültenini çekeceğim. Sonra cumartesi pazara hazırlayacağım. Sonra perşembe günü zaten bugün WhatsApp grubunun içerikleri hazır, onları paylaşacağım falan filan. Yer yok abi. Yani zamanda yer yok maalesef.
Ee, bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu hafta bu şekilde geçti. Kusura bakmayın, detaylı olmadı. Ama bu hafta da devredeceğini düşündüğüm için aslında biraz öyle yaptım. Önümüzdeki hafta yine yardırarak gideriz sevgili dostlar. Detaylarına kadar gireriz. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın.